Doğru nefes kullanmak bizim ne işimize yarar? Günlük hayatta ne gibi faydaları olur bize? Bunları öğreneceğiz. Sonrasında hem nefes egzersizi yapacağız, sonrasında da spor yapacağız. Nefes egzersizlerinin birkaç çeşidi var. Ee, yogada kullandığımız, pilateste kullandığımız, bir de bizim e, böyle çok heyecanlanınca ya da strese girdiğimiz nefes egzersizleri var. Önce ben size böyle çok heyecanlandığımızda, mesela spordan önce ya da bir gösteriye çıkacağız, çok heyecanlıyız. Kendimizi yatıştırmamız gerekiyor. Nasıl nefes alabiliriz? Bunu göstereceğiz. Şimdi nefes almak derken önce şunu anlatayım. Böyle günlük hayattaki gibi bu değil, tamam mı? Göğüs kafesimizin tam inecek şekilde böyle. Hepsini boşaltacağız nefesin. Sonra göğüs kafesimizi şişirecek şekilde nefes alacağız. Tam şiştiğini göreceğiz ama. Gördünüz mü nasıl hareket ediyor? Hadi hep birlikte deneyelim önce. Herkes elini göğüs kafesinin üstüne koysun. Harika. Şimdi nefesimizin hepsini tam boşaltıyoruz. Gördünüz mü? Elimiz aşağı iniyor. Şimdi çok nefes alıyoruz. Gördünüz mü? Şişiyor nefesimiz. Ama ağzımızda tutmuyoruz. Normal nefes alıyoruz, değil mi? Bunu yaparken bir yere yatmamız ya da bir yere yaslanmamız daha güzel olacak. Bir de benim dersimde lütfen çocuklar bilgisayarda benim beni görecek veya sesimi duyacak şekilde olun. Ama bilgisayarın başında olmayalım. Yerde oturuyor olalım. Tamam mı? Ama yerde halının üstünde oturmayalım. Mesela bir havlu ya da bir e, çarşaf, bunun gibi bir şey zaten ailelerimiz biri serer. Tamam mı? Harikasınız. Herkes yerlere geçmeye başladı bile. Şimdi önce çok heyecanlandığımızda nasıl nefes alırız? Bunun tekniğini göstereceğim. dört, yedi, sekiz kuralı. Yani ne yapacağız? Önce nefesimizin hepsini boşaltacağız. Sonra içimizden dörde kadar sayarak nefes alacağız. Aldık. Sonra yediye kadar sayarak bu nefesi içimizde tutacağız. Sonra sekize kadar sayarak nefesimizi vereceğiz. Bir tane deneyelim mi hep birlikte? Denemek isteyenler evet desin. Hadi deniyoruz. Hadi deniyoruz o zaman. Şimdi önce nefesimiz, el, elimizi göğüs kafesimize, göğsümüzün üstüne koyduk. Şimdi nefesin hepsini ver. Dörde kadar nefes al.
Tut yediye kadar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver sekiz, sekize kadar. Ver, ver, ver nefesi ver, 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 ver. Bu. Bunu üç kere yaptığımız zaman en fazla, en fazla ama üç kere yapacağız. Yok çok yaparsanız başınız dönebilir. En fazla üç defa yaptığımız zaman ne oluyor? Çok rahatlıyoruz. Tamam mı? Heyecanımız geçmiş oluyor. Heyecanımızı yenmiş oluyoruz. Bir de bunu sporda çok yoruluyoruz ya bazen, hani bana diyorsunuz öğretmenim çok yorulduk. O zaman nefesimizi veriyoruz. Zorlandığımız yerde nefes veriyoruz. Tamam mı? Bu şekilde rahatlıyoruz. Şimdi en sevdiğimiz bölüme geldik. Herkes ayağa kalksın. Herkes ayakta görmek istiyorum. Yeter oturduk değil mi artık? Herkes ayakta. Koşmaya başlıyoruz. Koş bakalım. Herkes koşuyor. Koş bakalım. Koşuyoruz hadi. Harikasınız. Müthiş. Koşuyoruz. Bu ne için yapıyoruz çocuklar? Isınmak için. Her ders başında yaptığımız koşu bu. Hani biri önde oluyordu, diğerleri arkasına takılıp birbirimizi geçmeden koşuyorduk ya. Bu. Bravo. Şimdi bizim arkamızdan küçücük bir köpek geliyor ve bizle oyun oynamak istiyormuş. Koşun! Koşun, köpekçik geliyor. Koş koş koş. Hızlı hızlı hızlı. Yavaşla, köpek bize yaklaşsın. Köpekçik oyun oynamak istiyor. Koş! Koş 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 koş. Evet. Şimdi hem koşup hem de kolumuzu çeviriyoruz. Kimse durmasın. Nefes almaya devam ediyoruz. Hem koşuyoruz hem de çeviriyoruz. Şimdi geri. Bravo. Herkes yapıyor. Şimdi diğer el. Şimdi geriye. Aynı zamanda koşuyoruz. Harika. Durduk. Omuz genişliğinde açtık ayaklarımızı. Nefesimizi düzenliyoruz. Nefes ver. Yukarıdayken nefes aldık, aşağıda nefes ver. Yukarıda nefes al, aşağıda.
Nefes ver. Aldık. Verdik nefes. Şimdi sevgili çocuklarım, yukarıdan başlıyoruz ısınmaya. Başımızı çektik. ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer tarafa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi geriye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Şimdi elimizle dur yapıyoruz. Dur. Çektik. bir, iki, üç. Bunları yaparken sallanmıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer el. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Kolumuzu çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika, çok güzel öğrenmişsiniz. Diğer kol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Şimdi üstten bastır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer kol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bacaklarımızı omuz genişliğinde açtık. Elleri, ellerimizi tuttuk. Öne doğru bir, iki, üç, eğil iyice. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi harika. Omuzlarımızı çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Öne çevir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Şimdi benim alkış sesimle birlikte çok hızlı koşuyoruz. Benim alkış sesimle birlikte duruyoruz. Hazır.
Koş. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Bravo. Hızlı, hızlı, hızlı. Durduk. Şimdi tekrar. Hazır. Alkış sesiyle birlikte yukarı sıçrıyoruz. Alkış sesiyle duracağız. Başla. Başla. Zıpla, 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 zıpla. Eller havada. Zıpla, zıpla, zıpla. Durduk. Şimdi bizim yukarıda aslında bir ağaç varmış. Ne ağacı olsun? Bence elma. Tam çok sağlıklı. Elma. Elma toplayacağız, tamam mı? Hazır. Koş. Topla elmaları. En çok elma kim toplayacak? En çok elmalar kimde? Hadi bakalım koş. Durduk. Harikasınız. Bir sürü elma topladık. Şimdi çocuklar e, kolumuzu arkadan tutmaya çalışacağız. Tam tutamayanlar olabilir ama deneyin. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak, elimin birini üstten getiriyorum. Birini aşağıdan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo size. Şimdi bileğimizi çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi yanlara esniyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, yanlara esniyoruz. Devam ediyoruz esnemeye. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Ha, harika. Devam ediyoruz. Çok iyi. Evet. Şimdi alkış sesimle birlikte herkes ayaklarını ellerine değdirmeye çalışıyor. Hazır. Başla. Koş. Ayaklarını değdir. Bak. Değdir ayağını, değdir, değdir, değdir. Evet. Bravo. Şimdi alkış sesiyle birlikte topuğumuza dokunacağız. Hazır. Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bravo. Şimdi alkış sesiyle birlikte diğer topuğumuza, sol topuğumuza dokunuyoruz. Hazır. Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Harikasınız çocuklar. Son bir hareket. Alkış sesiyle bacaklarımızı elimize değdireceğiz. Hazır. Başla. Başla bakalım. Aferin. Bravo. Evet. Çok iyi. Çek, çek, çek dizlerini. Birazcık daha çek. Harika. Şimdi herkes yere oturuyor. Bu arada çocuklar spor yaparken çok önemli bir şey vardı. Su. Herkesin suları yanında mı? Sporda hepimizin suyu yanımızda olsun. Tamam mı? Böyle çokça değil ama ne yapıyorduk? Az az suyumuzu içiyoruz. Çok içersek spor yapamayız, zorlanırız. Tamam mı kuzularım? Şimdi yer hareketlerine geçtik. Berre hoş geldin. Hadi sen de bizle başla spora. Evet, şimdi vücudumuz dikti, dimdik. Omuzları geriye doğru attık. Ona kadar say. Hep birlikte sayalım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi öne doğru ne yapıyorduk? Kapanıyorduk. Hadi bakalım. Yat şimdi öne. Bir, iki, popo yerde. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Ali Şahin kardeşin üstünden al çocuğum, eziyor seni. Evet. Şimdi ayağımızın birini öne uzattık. Diğerini kendimize doğru çektik. Ne yapıyorduk? Öne doğru esniyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tut ayak parmak ucunu. Say ona kadar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bravo. Değiş ayağı. Öne doğru esniyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tut ayak parmak ucunu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bacaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz. Sağ bacağımıza dokun, sağ bacağına dokun.
Orta, sol. Orta, sağ. Orta, sol. Orta, sağ. Orta, sol. Devam. Orta, sağ. Hadi kızlar. Orta, sol. Orta, sağ. Bravo. Yeni gösterdim buna. Merkez yaptı. Aferin size. Şimdi ne yapıyoruz? Ayaklarımızı, ayağımızı karşıyı gösterecek şekilde yerde tutuyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ayağımız kendimizi göstersin. Bir, her iki ayağımız da kendimizi gösteriyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi tavşan yapıyoruz ayaklarımızın ucunu. Katlı ayağın ucunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer ayağını tavşan yap. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo size. Şimdi çocuklar, bugün birazcık da size yoga öğreteceğim. Bu yogada benim çok sevdiğim bir çocuk oyunu var. Size şimdi bunu öğreteceğim. Şimdi e, yogada çocuklar her şey tabiattan alınmıştır. Doğadan yani. Doğadan esinlenerek e, yoga oluşturulmuştur bütün her şeyiyle. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Bir kelebek oluşturacağız biz. Kelebek oluşturmak için bizim neye ihtiyacımız var? Kanatlara. Kanatlar, bak ayağımızda kelebek yaptık. Tamam mı? Herkes görebiliyor mu? İşaret eder misiniz? Evet. Ne yaptık? Kelebek olduk. Uçuyor kelebek. Hadi herkes uçsun. Uçun bakalım kelebekler. Aa bir dakika. Kelebeğin bir şeyi eksik. Neyi eksik? Evet, aferin size. Şu an içimizden bilenler oldu. Harikasınız ya benim çocuklarım. Evet, kulakları eksik. Ne olur antenleri olmazsa biz havada neler koklar bunu fark edemeyiz. Hadi bakalım uçun kelebekler. Uç kelebek, uç, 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 uç. Uçuyoruz şu an. Gökyüzündeyiz, aşağı uçuyoruz. Neredeyiz? İzmir'de olalım mı? İzmir'deyiz. İzmir'deyiz, uçuyoruz şu an. Hava çok güzel. Masmavi kelebekler konut. Sakın çık ayaklarınızı, kanatlarınızı çırpmayı unutmayın. Yoksa düşersiniz. Çırp. Bir dakika, kelebek yoruldu. Şimdi bir tane çiçek hayal edin.
Nasıl bir çiçek hayal ediyorsunuz? Gözlerinizi kapatın, bir çiçek hayal edin. Şimdi yavaşça yana doğru döndük. Elimiz yukarıda. Biz kelebek, kelebek şu an çiçeğe kondu. Gözlerini kapat. Yukarıda çok sıcak bir güneş var. Say ona kadar çok sıcak oldu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, kelebek uyandı. İzmir'e gelmişken bir de Bodrum'a gitsek. Hava çok güzelmiş. Hadi uçun kelebekler. Uçun, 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 uçun. Bütün kelebekler uçsun. Uç, uç, uç. Salla iyice kanatlarını. Kelebek gittiğin yere bak. Kelebekçik gittiğin yere bak. Kafayı kaldır. Evet. Uç kelebek, uç, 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 uç. Kelebek yoruldu. Şimdi bir çiçek hayal edin. Sonra bu çiçekler nasıl hayal ettiğini soracağım, tamam mı? Şimdi döndük. Diğer tarafa döndük. Elimiz yukarıda, yine çok sıcak. Güneşi hayal ediyoruz. Başka hiçbir şey düşünmüyoruz. Güneşi hayal ediyoruz ve sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, kelebek. Yeterince dinlendik mi? Bence dinlendik. Uçmaya devam ediyoruz kelebekler. Uçun bakalım. Uç, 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 uç. Harikasınız. Bravo. Şimdi durduk. Kelebek çok yoruldu. Evet, kelebek birazcık uyu. Uyurken sallanıyor değil mi? Rüzgar geliyor çünkü. Rüzgar var. Sabit duramıyor kelebek. Sallanıyor kelebekçik. Kelebek öyle yatamaz ama yerde. Değil mi? Böyle sallanıyor kelebekçik. Harikasınız siz çocuklarım. Şimdi seslerinizi açacağım. Nasıl, nereleri hayal ettiniz konuşacağız, tamam mı? Hem sesinizi duymuş olurum. Çok özledim ben sizi. Parmak kaldırın, sırayla söz hakkı vereceğim. Tamam mı? Tamam. Beril'cim, nasıl bir çiçek hayal ettin?
Böyle kenarları pembe pembe, ortası da sarı renk.
Wow, çok güzel. Çok güzelmiş çiçeğin. Başka söylemek isteyen var mı çiçeğini? Ali Şahin. Ali Şahin, nasıl bir çiçek hayal ettin?
Nasıl çiçek hayal ettin?
Nasıl bir çiçekti?
Nasıl bir beyaz, harika.
Beyaz.
Başka kim söylemek ister çiçeğinin nasıl olduğunu?
Ben.
Berre,
Efendim.
nasıl bir çiçek hayal ettin?
E, ortası pembe.
Hı?
Böyle yuvarlak, hani ortasında bir şey var ya. Onu sarı. Kenarları renkli renkli.
Harika bir çiçekmiş. Merensu, nasıl bir çiçek hayal ettin?
Sarı, sarı beyaz.
Ve o beyaz. Çok güzel. Ela, sen nasıl bir çiçek hayal ettin?
Ortası sarı, dışı pembe.
Senin gibi sarı. <laughs> Harikasınız siz ha. Peki bana başka bir sorusu olan var mı çocuklar?